Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz evime, kanalıma hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir sevgili arkadaşlarım. Ee, sizinle fal bakmaya geldim. Bakalım falımızda neler var. Bakın şurada hemen gördünüz mü? Güzel, tertemiz bir kalp çıkmış. Bakın kalbin üzerinde bir kuş. Böyle bir aşk, iki, hatta iki kalp, e, yan yana iki kalp çıkmış. Böyle aşkla, meşkle ilgili güzel bir haberiniz geliyor arkadaşlar. Çok yakın zamanda. Evet, bakalım falımızın içine. Oo. Evet, biraz gözyaşlarımız var ama sevinç gözyaşları arkadaşlarım. Sıkıntı değil asla. Hı, bakalım. Ee, şimdi şöyle bakıyoruz. Evet, çok yollarımız var. Ee, bakın hanemizin içine ay doğmuş. Sıkıntılarımızı biraz, sıkıntılarımızdan biraz kurtulacağız Allah'ın da izniyle. Evet, kafamız böyle karman çorman allak bullak olmuş arkadaşlar. Bir yolumuz var. Bak şurada bir e, arkadaşlar böyle kemiklerle ilgili bir sıkıntı çıkmış. Sanki böyle e, böyle sanki şurada bacak kemiği gibi sanki. Aman arkadaşlar kemiklerinize falan dikkat edin. E, ayak burkulmalarına dikkatli olun. Ev kazalarına falan çok dikkat edin. Yürürken dikkatli olun. Kemiklerle ilgili bir sıkıntımız olacak. Hemen böyle bugün yarın. Aman dikkat. Evet, şurada küçük bir e, şurada küçük bir kalabalık var. E, şurada da bakın ufak tefek haberler geliyor. Böyle iki, iki, üç tane minik minik kuşlar çıkmış. Güzel haberler geliyor. Bakın şurada bir ada olan varsa şurada bir koyun çıkmış. Böyle ayakları bağlı. Evet, şurada bir yolumuz var. Yolda bizi bekleyen birisi var. <clears throat> O bize güzel bir kısmet verecek arkadaşlar. P harfli bir e, günde hemen yakın zamanda, yani böyle belki pazartesi bile olabilir yani P harfli bir günde e, bir güzel haber gelecek bize. Güzel bir haber geliyor. E, o haber, o bize gelen haberden çok mutlu olacağız. Çünkü bu bir iş haberi. Eğer uzun zamandır işsiz olan bir arkadaşımız varsa ona güzel bir iş haberi. Bakın şurada böyle bir bayağı bir sıkıntılı zamanlar yaşıyoruz. Evet, sıkıntılı günler geçiriyoruz ama çok yakında böyle ayaklarımızı uzatmışız ve rahata kavuşuyoruz. Bak şurada var ya böyle bacaklarımızın altı sanki böyle balık kuyruğu gibi çıkmış. Sanki böyle bir deniz kızı gibi çıkmışız. Demek ki arkadaşlar kısmetlerimiz, kısmet kapılarımız açılıyor. P ve T harfleri çıkmış. T harfli birinden bir haber geliyor. Ee, baş harfi T ile başlayan birinden haber bekleyen varsa hemen böyle bugün yarın habere ulaşıyor. Bakın şurada iki tane uzun yolumuz var. İki uzun yola gideceğiz birer ay arayla.
Ee, ve bu gittiğimiz yollarda hep böyle ikili ikili görüşmelerimiz var. Bakın burada bir e, ördek çıkmış. E, birilerinin de hayalleri gerçek olacak. Bak şurada üç kişi çıkmış. Anne, baba, çocuk gibi. Sanki bir yere doğru gidiyorlar böyle. Birinin evine gidiyor bunlar. Ee, evet bu üç kişiden bu annenin kafasında böyle korkuları ve heyecanları var. Sanki o eve gitmek istemiyor. Çünkü o evde biraz sıkıntılar var. Ona böyle ona sıkıntılı, iyi davranmayan insanlar var sanki. O yüzden de hiç gitmek istemiyor ama sanki mecbur kalmış gidiyor gibi görünmüş. Evet arkadaşlar. Evet bakıyorum. Şurada çok haberlerimiz var. Böyle çok kalabalık ortamlara gideceğiz. Ama bu girdiğimiz kalabalık ortamlar hep böyle ev ortamları. Sanki böyle hep akraba ziyaretleri gibi. Arkadaşlar gittiğimiz evlerde sürekli bize laf vurduran insanlar var sanki. Ee, şey yapmayın ya, önemsemeyin, fazla umursamayın bu laf, laf vurduran tipleri. Ee, önemsemeyin söylediği lafları, hiç aldırış etmeyin. Bakın burada göz var, üzerinizde çok gözler var, nazarlara, gözlere dikkat. Bakın şurada birisi var, bir adam bu, bir erkek. Böyle boylu boyunca yatmış, sanki bir hastalık geçiriyor bu. Siz bu hasta insan için bir uzun yola gidiyorsunuz. Bakın elinizde böyle bir paket çıkmış, yani böyle e, oraya giderken eli boş da gitmiyorsunuz. Bir böyle bir paket gibi bir şey götürüyorsunuz. Paketli bir şey. İki tane haber geliyor. Bak burada gene bir yol var. Bu, bu seferki bu gittiğiniz yolda A harfli biri çıkmış. A harfli biri için bir yükselme var. Evet, bu muradına erecek ve bir, yani işle ilgili bir konuda yükselme yaşayacak. Şurada güzel güzel haberler geliyor bize. Bakın şurada aydınlık temiz. Şunlar güzel haberlerimiz. Şunlar üç parça ufak ufak para geliyor hanemize. Bakın şurada kocaman bir kartal çıkmış. Tam şu, şurası yani e, karga gibi de görünüyor ama bakın gagası kısa, bu bir kartal ve ağzında bir kısmet var bunun. Ka- ve sırtı da yüklü, ayaklarıyla da şöyle büyük bir şey yakalamış getiriyor size. Bakın bunun şöyle bir şey olabilir. Sanki devlet kapısından beklediğimiz bir şey var da o yakında dörtlü bir zamanda, yani böyle belki dört ay gibi bir zaman sonra o devlet kapısından beklediğimiz kısmetimiz bize gelecek. Bakın şurada birbirine sarılmış aydınlık iki insan. Yani bu gelen <clears throat> bu devlet kapısından beklediğiniz işiniz çözülecek. Ee, bu çözülen işten sonra böyle e, mutlu olup birbirine sarılmış olan insanlar var. Eğer bir bu bir e, boşanma işi ise ya da bir e, miras konusunda hukuki bir işse bu sizi sevindirecek bir şekilde sonuçlanacak arkadaşlar. Bak burada atın sırtına binmişsiniz. Böyle büyük bir zafer kazanmışsınız.
Bak şurada bir boğa gibi bir şey çıkmış. Sırtı yüklü böyle. Çok güzel, hayatınızda çok güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Bu ayın ortalarına doğru her şeyin çok güzel yoluna girdiğini göreceksiniz ve bu sizi çok memnun edecek. Bakın şurada bir bayan var. Saçını şöyle yukarıdan bağlamış. Böyle elinde bir telefon gibi bir şey, bir, bir şey var. Böyle e, kısmetli bir konuyla ilgili telefon görüşmesi yapıyor ve atın sırtında çıkmış. Muradına erecek yakında. Evet. Bakın ufak tefek yılanlarımız var. Her zamanki gibi. Ama bize hiçbir şey yapamıyorlar. Sadece uzaktan laf söyleyebiliyorlar. O kadar. O kadar cesaretleri var. Haberler var. Çok haberlerimiz var. Bakın şurada bir kapalı kutu gibi bir şey çıkmış. Böyle ama o kutunun içinde e, gizli üç tane gizlenen e, bir şey var. Üç tane gizli bir şey var o kutunun içinde. Bak burada sincap gibi bir şey çıkmış. O kutuyu tutmuş, çeke çeke getiriyor. Evet. Evet arkadaşlar. Evet şurada üç dört kişi böyle. Ya sanki böyle halay çeken birileri falan çıkmış. Böyle çok sevineceğiniz bir şeyler olacak. Bak burada bir anahtar gözün, görünmüş. Ee, bu bir ev anahtarı değil de sanki bir araba anahtarı gibi bir şey. İnşallah e, bir kim araba almak istiyorsa Allah'ın izniyle kavuşur inşallah isteğine. Biraz da tabağımıza bakalım arkadaşlar. Bakalım tabağımızda neler var. Evet bakın. Şöyle yapalım. Hı. Evet bak şurada dışarıda iki kişi görüyorum. Böyle biri önden biri arkadan bir şeyi tutmuşlar. Böyle yüklü bir şey, böyle kısmetli yüklü bir şey. Onu e, size doğru getiriyorlar. Bak şurada, şu önde, şu arkada aralarında bir şey getiriyor. Sanki böyle bir çuval gibi görünmüş yani. Ağzı bağlı bir çuval gibi görünüyor sanki. O zorla taşıdıkları şey. Bakın kuşlar, kuşlar, haberler. Bir sürü haberler geliyor. Güzel güzel haberler. Evet çok sıkıntılı günlerden geçiyor olabilirsiniz. Ama yakında çok güzel ferahlayacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hiç üzülmeyin. Ee, karanlıkların aydınlıkları da var. Evet.
Bakın. Şurada bir şey var. Böyle bak şurada e, hane içinde şurası böyle kocaman bir karınca yiyen gibi bir şey. Yani size e, güzel kısmetler, sizin büyük güzel kısmetleriniz var. İnşallah tez zamanda gelsin. Yani böyle uzun uzun zamanlarda gelmesin. Yakın zamanlarda gelsin. Bak burada da sen çıkmışsın. Bir elinde böyle bir asa gibi bir şey tutuyorsun. Bir elinde de böyle bir ceylan gibi bir şey, bak bacaklarına falan. Kuyruğundan yakalamışsın o ceylanı. Artık kısmetini yakalamışsın ve kimseye kaptırmayacaksın. Bak şurada da bir iki üç kişi var. Bir erkek böyle bir balık gibi güzel bir kısmet getiriyor hanene. Hala akıyor. Ee, şöyle bir şey çıkmış. Ee, bir şurada böyle bir çatallı bir yol çıkmış. Ee, bir düşünce yolu yani. Şimdi şöyle, evet sen şu an bir yerde çalışıyorsun ama başka bir yerden de teklif alabilirsin. Bak şurası. Bu aldığın teklifte iki tarafta çok kısmetli aslında. Ee, bu çalıştığın yerde sevdiğin insanlar var ama öbür tarafta da kısmetleri çok iyi yani. Bak burada iki kişi sen aradasın. Ee, bir o taraftan çekiyorlar, bir o taraftan çekiyorlar seni. Ee, bak burada balık yakalamışsın, güzel kısmetini yakalıyorsun ama sen nereye gitmek istediğine karar verememişsin. Yani burada mı kalmak istiyorsun yoksa öbür tarafa mı gitmek istiyorsun? Karar verememişsin. Bak şuradasın. Gördün mü? Bak şu senin şöyle bak elin. Bak burada büyük bir at kafası gibi bir şey çıkmış. Kısmetin burada seni bekliyor. Bak burada bir ev çatısı var. Ee, sıkıntılarından kurtuluyorsun. Böyle bir ev değişikliği var. Taşınma olayı var. Evet biraz sıkıntılı bir zaman ama çok temiz aydınlık çıkmış ve taşındığınız yerde o kadar mutlu olacaksınız ki bu evin enerjisi de çok iyi gelecek size. Evet, birisiyle de böyle birisine de sırtınızı dönmüşsünüz. Şurada çok güçlü bir şekilde duruyorsunuz. Sırtınızı dönmüşsünüz. Ee, yani sizin kıymetinizi bilmeyen biriymiş ama siz sırtınızı döndüğünüz anda o da size yüzünü dönmüş arkadaşlar. Ama siz geçmiş sizden. Evet, istemeyeceksiniz. Evet, ay doğmuş, hanemizdeki sıkıntımız gidecek inşallah. Bak burada şişman bir erkek çıkmış. Kısa boylu şişman bir erkek. Onun kafasında bir kısmet var. Adımını sizin hanenize doğru atmış. Bak burada bir haber var. Güzel bir kuş. Zaten biri yakalamış haberinizi.
Evet, birisi zaten onu tutmuş. Bak burada gözyaşları var ama sevinç gözyaşları. Şurada uzun boylu bir bayan şehir dışı gibi uzak bir yerden hanenize doğru yönelmiş. Evet, hanenizin içinde biraz karışıklıklar var. Böyle biraz karmaşalar var. Şurada iki tartışan kişi var. Böyle ortada bir şey var. Böyle sanki onu e, paylaşamıyorlar gibi. Bir fil çıkmış. Evet, çok yakında çok güçlü bir duruma geçeceksiniz. Bakın T harfi çıkmış. T harfinde birinden güzel haberler var. Bak burada e, kuşlar, haberler, çok güzel şeyler çıkmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu ayaklara dikkat. Ayağa, bacağa dikkat edin arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız, beğenileriniz için de çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bin abone olmuşuz. Hepiniz sağ olun, var olun. Hepinize minnettarım ve hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.